Vesağ, ben, ben, sağ, ben sen gerizekalısın. Gerizekalı. tamam mı? Vesağ ben sağ söylemiyorum, ben Vedat'a söylüyorum. Ben, de duyuyorum. Ben Vedat'a söylüyorum. Ben de, ben de duyuyorum. Ada üçe bölündü. Ben de duyuyorum oğlum, on kere ad, söylemesene ad, bir şey. Ada, on ada. On kere söylemesene, ada, ada. Gidin, gidin. kafamı şişir. Ada, ada. Git hadi, git hadi. Şişir de kafamı Yemin. Gel yemin. Vallahi vuruyorsun evet. ha. Vur da atırız dedim. ha. Hadi lan. Ha. Ha. Hadi at. Ha. Hadi yumruk at. Vuruyorsun lan. Ha. Gel. Hadi. Bana yersin ha. yersinmedim. Hadi geç sen. Demek ki oğlum biliyorum. Ben seni gösterin kim olduğunu biliyorum. Senin vururum istemez bana. Senin vururum bana istemez. Bak da hazır vurunu Anladın mı? 2'nciyi vurmuyorum ben. Anladın mı? Sen kendini gerçekten bak çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüde yumruğu çekerim benden. At yumruğunu ki ağzını şunu da atayım. Gel abi gel sen. Saygın var. Senin Hayır. hiç saygın var. yok yani. adama yok. Senin adama yaşından yok. dolayı saygın var. Senin hiçbir saygın yok ona karşı. Oğlum ka kafamızı şişirme. <laughs> <laughs> üstüme geliyor bende, de bunun ne oyun oynadığını hiç biliyorum. Ne strateji, ne nasıl strateji bir strateji yaptığını biliyorum. Artık bu adada başka güvenilecek kimse kalmadı. Bu ada artık üçe bölündü Gökhan. Bunu bil. Ee, ünlüler, tamam mı? Gönüllüler, Süper güç 3 Tamam. Neymiş 3 TL? Anlamını söyle bana. Sen... Neymiş 3 TL? Aç be. 3'e bölündü. sen git sen git ben daha. ben terliklerimi aldım. Kaçacağım zaten Bu Biz özel konuşacak Gökhan. Bu, bu sorunlar daha sonra konuşacak. Süper güç geliyor. Yeni bir dünyanın yeni bir gücü geliyor. Süper. Ama var ya, yemin ederim bir şey söyleyeyim mi? Yani bu tavırlar devam ederse ben giriş açacağım söyleyeyim yani tepki sana. Giriş. Gerçekten girişeceğim. Giriş, e, yani ondan giriş, sonra. Gel gerçekten hadi. büyük kavga olacak. Hadi giriş. Ben beni denilsen. döveceğini mi zannediyorsun? Ben, lan sen. sen... Kaç kişi dövdün bugüne kadar? Lan sen kimi dövsen mi lan? biliyor musun? Lan sen kimi Kaç kişi dövdün Kaç kişi dövdün biliyor musun benim? Kaç kişi Bak dövsün lan adam. Hadi, gel ya. beni de dövsün hadi. Ne? Bırak gelsin ya ben ağzını burnunu kıracağım. Hadi gel. gel. Buradayım. Hadi gel. Gel sıkan. Bak. Bırak, şey. bırak, şunun kafasını bir kırayım. Anla yakışıyor mu Bırak şunun kafasını bir kırayım. Bir yakışıyor mu abi yakışıyor mu? Sabret. Bırak şunun kafasını bir kırayım. Sabret ben kıracağım. Kim hayır hayır dur, dur dur. Sabret sabret. Hayır, hayır dur. Abi. Hayır, hayır amca. Valla Anlamıyorum ben gerçekten. Tamam. Gel, gel gel. Ondan sonra da ben gireceğim haberin olsun. Duydun mu? Nereye giriyor ya? Sana. Nereye giriyor? Ondan sonra ben gireceğim sana. Tamam hadi gel gir. Şimdi değil. Hadi gir. Şimdi değil. Dua et diye ben gittim. Tamam, hadi gel gir. Hadi gir. Anne hadi. Hadi öyle gireriz, hadi. hadi abiciğim bırak. Bırak hadi. Gel gel. 500 milyarı lira Boşuna uğraşma Tepik. Boşuna strateji uygulama. Yemedi, Kaybedeceksin. Yemedi, hadi. Kaybedeceksin. Sen, sen de kaybedeceksin. Kazanamayacaksın kardeşim.